Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Mucize Tohumlar'dan Meltem Daştan Özkan. Bugün 8-8 Aslan Kapısı denen astrolojik olarak önemli bir gündeyiz ve bunun için bir niyet çalışması yapacağız. Lütfen omurganız dik olacak şekilde düz oturun ve derin bir nefes alın. Şimdi siz derin nefes alırken gökyüzünden pırıl pırıl inci mavimsi renkte bir ışığın yavaşça başınızın tam tepesinden içinize girdiğini hayal edin. Siz her nefes alışınızda bu beyaz ışık tüm hücrelerinizi doldursun. Huzuru hisset. Güvende olduğunu hisset. Ve şimdi bu ışık sizden yayılsın ve odanıza doldursun. Odanıza yayılsın, tüm odanız bembeyaz pırıl pırıl ışıkların içerisinde şu an. Ve şimdi yayılmaya devam etsin. Tüm evinizi doldursun. Hisset. Ve şimdi tüm mahallenizi ve şimdi yayılarak tüm ülkenizi doldursun. Tüm dünyayı bembeyaz ışıklar sarsın şu an. Bu beyaz inci mavimsi ışıklar yayılsın, yıldızları doldursun. Evrenimizi geçsin, tüm evrenleri doldursun. Yüce Yaradan'a kadar ulaşsın. Bir ve bütün olduğunu hisset. Her şeyle bir, her şeyle bütün olduğunu hisset. Her şeyin içinde olduğunu hisset. Gücü hisset. Şükürler olsun. Ve şimdi niyetimizi edelim. Derin bir nefes al. Her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbim, seninle birim, seninle bütünüm, sana bağlıyım. Hayat yolculuğumda madden, ruhen ve manen kendim olmamı engelleyen bütün negatif enerjilerden, duygulardan, bağlardan, blokajlardan özgürleşmeye niyet ediyorum. İlk olarak atalarımdan anne ve babama geçen ve onlardan da bana gelen, aktarılan tüm karmalarımdan, ödenmemiş borçlarımdan, yarım kalmış derslerimden gelen tüm negatif enerjilerin benim üzerimden çekilip çıkarılmasını talep ediyorum senden.
Onlara ait olan ve benim tamamlamam gereken derslerin kolaylıkla tamamlanmış olarak kapanmasına ve gereken erdemlerin en iyi, en yüce ve en kolay hak edişimle almaya ve bana yüklenmesine niyet ediyorum. Benim tüm seviyelerime, hücrelerime, yaşam alanıma, tüm zamanlarda ve mekanlarda yüklensin, aktive olsunlar. Niyet ediyorum. Sonsuzlukta Yaradanımın bana verdiği gücü ve iradeyi en iyi, en yüce şekilde kullanmaya niyet ediyorum. Bu hayatımda artık özgür, mutlu, neşeli, sağlıklı, bolluk ve bereket içinde olmaya niyet ediyorum. Tüm bunların en iyi, en yüce şekilde hayat alanımda gerçekleşmesi için gerekli olan kalbimdeki acıların, korkuların, pişmanlıkların, kırgınlıkların, üzüntülerin ve şu an dile getiremediğim tüm blokaj yaratan duygularımın temizlenmesine, çekilip çıkarılmasına, koşulsuz sevgiye gönderilmesine niyet ediyorum. Lütfen Allah'ım, bunu benim için yap. Benim kalbimi şifalandır ki senin evin olan kalbim tertemiz, pırıl pırıl olsun. Kalbimdeki acı aynalarını, seni görmemi, seni bulmamı engelleyen, önümü kapatan tüm duyguları, hisleri ve onların programlarını temizle. Temizlenmelerine niyet ediyorum. Onları tüm kalbimden, DNA'mdan ve RNA'mdan çıkar ki benim oluşturduğum karmalar ve yarım bıraktığım dersler de bitsin ve benden sonraki nesillere geçmesin. Beni güvende tut. Sevdiklerimle birlikte güvende olduğum his ve programları bende aktive et. Rahman ve Rahim olan Allah'ım, sana güvenerek yaşarken hayata ve akışa güvenmemi artır. Her şeyi olduğu gibi kabul etmeyi ve gereken dersleri kolaylıkla fark ederek almayı bana nasip et. Bunu talep ediyorum. Dünyamda da cennetimi kavuştur. Beni ve sevdiklerimi cennet şeklinde yaşat. Dünya benim evim. Dünyamdaki kötülüğe giden gidişatı durdur. Senin her şeye gücün yeter. Ben kulumun zannı üzerineyim dedin. O zaman dünyamızdaki her şeyin saf sevgiyle yeniden düzenlenmesine niyet ediyoruz. Şu an her şeyin daha iyi, daha güzel, daha bolluk ve bereket içinde tıpkı bir cennet gibi olmasını talep ediyoruz senden.
Bizi cennette yaşamaya hak edecek kişilerden olacağımız şekilde yeniden programla. Bizi temizle. Şimdi, şu anda dünya üzerindeki tüm çirkinliklerden, kötülüklerden, zorluklardan, savaşlardan, kıtlık ve hastalıklardan, korkulardan, ön yargılarımızdan özgürleştir bizi. Bunları değiştirebilip yaşayabilmemiz için gerekli olan sevgi enerjisini ve iradeyi bizlere yükle, bizleri uyandır ve bunları tüm yaşam alanlarımızda aktive et. Senin her şeye gücün yeter. Kulum iste diyorsun. Diliyoruz, istiyoruz senden. Bu güzel günün tüm enerjilerini artık uyanmamız için diliyoruz. Bizi uyandır. Kendi hayatlarımızın ve dünyamızın cennetleşmesi için, negatif gücün artık durması için diliyoruz. Biliyoruz ki dualite dünyasında iyi ve kötü var ve hep olacak. Ancak artık kalbimizdeki sevgileri artırmanı, bizleri gerçeğimize uyandırmanı ve artık dünyamızın pozitif gücünün iradeyi eline almasını talep ediyoruz. Asla umudumdan, kendimden ve senden vazgeçmiyorum. Seninle birim, seninle bütünüm, sana bağlıyım Rabbim. Cennet dünyada yaşamaya izinliyiz. Bize bu idraki ver ve dönüşmemizi sağla. Tüm davranışlarımızı, duygu ve düşüncelerimizi bu yolda eğit. DNA kodlarımızı yeniden yapılandır. Kalbimizi temizle, şifalandır ve yenile. Senin her şeye gücün yeter. Tüm bunların yaradan bakış açılarının, yaradan tanımlarının, tüm his ve programlarının, tüm seviyelerimize, tüm hücrelerimize, DNA ve RNA'larımıza, bildiğimiz dillerden, zaman aralıklarından, mekanlardan ve boyutlardan yüklenmesini talep ediyoruz. Yaradanım, sana şükürler olsun. Ruhuma şükürler olsun. Kalbime şükürler olsun. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Amin. Teşekkür ederim.